Hocam bir diğer sorum yine ayet-i kerimelerde sıkça karşımıza çıkan, karşılaştığımız bir tabir var. Orada makat selef, bir şeyler yapılmış, günahlar sayılıyor. İşte geçmiş olanları affettik. Geçmiş olanlar geçmiştir. Onların peşine çok düşmeyin dercesine. Bizde gelen soruda şöyle, arkadaşımız diyor ki ben kırk beş yaşına kadar e, İslam'dan bir haber yaşadım. Ne oruç tuttum, ne namaz kıldım, bir, hiçbir ibadetimi yerine getirmedim. Adeta kırk beş yaşında ben e, aydınlığa erdim, hidayete erdim. Ve dolayısıyla namazıma da başladım, orucuma da başladım falan. Şimdi tevbe ettim. Tevbe ettim ama ben geriye dönük o oruçlarımı e, on yaşında başlay, on iki yaşında başlayacağını düşünürsek kırk yaşındaki bir adam yirmi sekiz yıllık bir oruç borcum var. Onu tutacak mıyım? Yoksa e, o geçen geçmiş midir? Aynı şey namaz için geçerli veya diğer ibadetler için. Ne dersiniz bu konuda?
Zor bir soru yani esasen ama geri dönelim. Yani ayet-i kerimelerde ve hadis-i şeriflerde de yer alan e, makat selef e, ifadesi geçmiş yıllara, geçmiş zaman dilimine ait şeylerden iki murat edilir. Bir, İslam'dan önce yaşananlar ve yapılanlar. E, ikincisi, e, ayetler farziyetini veya haramiyetini e, indirmeden önce, hükmetmeden önce yaşanmış ve yapılmış olanlar. İslam'dan önce biliyorsunuz bir sürü evlilik vardı. İslam'dan önce caiz olan veya haramiyeti ilan edilmeyen şeyler vardı. Onlarla ilgilidir çünkü insan onun haram olduğunu, kötü ve çirkin olduğunu, Allah tarafından da bir kötülük olarak vurgulandığını yani öğrendiği andan itibaren ama ben önceden çok yaptım veya yaptım ne olacak gibi bir duyguya kapılmasın diyerek e, haliyle İslamiyet öncesini sildiğini, farz edilmeden veya haram kılınmadan öncesini sildiğini ifade ediyor. Ee, bir de cahiliye günlerinde yapılanları da devre dışı bıraktığını ilan ediyor. El-İslam'ı yecubbu ma kablehu, İslam öncesini siler. Pekala, şimdi günümüze gelelim, değerlendirelim. Bu arkadaşımız bu hükmü kendi verecek. Gerçekten diyelim ki kırk beş yaşına kadar veya kırk bu kadar yıl öncesine kadar şöyle bir kendine tartacak. Müslüman mıydı gerçekten, değil miydi diye. Hayır, Müslüman ise öyle diyelim, öyle ümit edelim. E, dolayısıyla üzerinde mükellef olduğu andan, ergenliğe ulaştan andan itibaren bu vazifeler var. Ama bu vazifelerin varlığı onun omuzlarını çökertmemeli. Bu vazifeler var elhamdülillah, o günlerden iman olması kendine ayrıca ecir kazandırır. Bunları kaza edebilmek için Kendine yük etmeden, sıkıntılı bir hale de kendine getirmeden, ille ödeyeceğim gibi bir şeyin bocalamanın içerisine düşerek e, haliyle Cenab-ı Allah'ın rahmetinden de ümit keserek hareket etmemeli. İlle ben yapacağım atmosferine girmeden zaman buldukça, imkan buldukça kaza etmek için çırpınmalı. Rabbim yetişemediklerim için de sana sığınıyorum diyerek sığınmanın güzelliğini ve tadını yaşa- yaşamalıdır. Biz Rabbimize muhtacız. Bir hadis-i şerifte biliyorsun Peygamber Efendimiz kimse İslam'la yarışmaya kalkmasın diyor. Len yuşadde dine ahadun diye başlayan bir hadis-i şerif var. Yani kim İslam'la yarışmaya kalkarsa İslam onu geçer. Ben bütün namazlarımı kılacağım, fazla da kılacağım. Kıldığın namazlar nasıl namazlar? Ömür nasıl? Yani sen Cenab-ı Allah'ın sana bahşettiği nimetlerin hepsini ödeyebilir misin? Hepsinin altından kalkabilir misin? Bütün vazifelerini yerine getirebilir misin? İslam'ın emrettiklerini yapıp fazlasını yapabilir misin? İşte şu kadar oruç tuttum, şunlar şöyle oldu, bunlar böyle oldu diyebilir misin? Böyle bir imkan var. Böyle bir yarışa girmeyeceğiz. Emredilenleri yapacağız. Samimi niyetle yapacağız. Eksiklerimizi tamamlamaya çalışacağız. Mevla ömür verdikçe de bunu yapmaya gayret edeceğiz. Ve neticede de Cenab-ı Allah'ın affına da sığınacağız. Cenab-ı Allah'ın affı niçin tecelli eder? Bu nevi. Gelecek günlerdeki bizim namaza olan sadakatimiz, bağlılığımız, oruca bağlılığımız, İslam'daki samimiyetimiz dolayısıyla bizim af ve mağfiret vesilemizdir. Bütün bunları bileceğiz. Bunlar için gayret edeceğiz. Ama diyelim ki arkadaşımız diyorsa hakikaten ben o, o güne kadar İslam'a şöyle dil uzatıyordum, şunu yapıyordum, şunu şöyle ediyordum, bunu böyle ediyordum. Bunu diyen arkadaşları çok gördük e, netice itibarıyla. E, gerçekten öyleyse İslam bilinmelidir ki İslam kendisinden öncekileri siler.
Evet.
Amr İbn As biliyorsunuz İslam'a vermediği zarar yoktur. Müslüman olmak için geldiğinde de Peygamber Efendimizin elini tutuyor, bırakmıyor. El bırakmayı şartım var demektir. Yani şey olarak bunun üzerine Peygamber Efendimiz ne istiyorsun Amr diyor. Benim diyor geçmiş günahlarım için dua et diyor. Peygamber geçmişte ne hatlar karıştırdığını, neler yaptığını, İslam'a ne zarar verdiğini biliyor. Onların kolay kolay affedilmeyeceği kanaatini de taşıyor, affını istiyor. Ama Peygamber Efendimiz e, gülümsüyor. Yani ona Amr diyor, el İslamu yecubbu ma kablehu, öncesini siler diyor. Sen bundan sonrakine bak manasına. Dolayısıyla çok seviniyor. Çocuklar gibi seviniyor. Dolayısıyla Rabbimizin mağfiretine hem sığınmayı bilmeliyiz, hem de dediğim gibi demin ille de şunu yaparak İslam'la yarışa kalkmak da bizim haddimiz değildir.